Teşekkürler. Aleyhte, pardon, lehinde Kayseri Milletvekili Mustafa Elitaş. Buyurunuz Sayın Elitaş. Buyurunuz Sayın Elitaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. 17 Aralık'ta yapılan bir operasyon neticesinde Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile ilgili yapılan bir operasyonu bugün görüyorum ki Cumhuriyet Halk Partisi temsilcisi yıllardır üzerinde durdukları, farklı farklı şekilde tanımladıkları bir camia ile ilgili sanki kol kola girmiş, bu mücadele içerisinde birlikte hareket ediyormuş görüntüsünü vermeye çalışıyor. Basında yer aldığı çerçevede baktığımızda Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir Amerika gezisi oldu. Bu Amerika gezisi çerçevesinde orayla görüşüp görüşülmediği veya onlardan alınan talimat çerçevesinde adaylarının tespit edilip edilmediği konusunda da çeşitli iddialar var. Bu iddialarla cevap vermezken Ankara Belediye Başkanlığı adayını gelip de hiç alakası olmayan ki kendi partisine partimizi Cumhuriyet Halk Partilileştiriyorsunuz diyen bir kişiyi Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanı olma mecburiyetinde hissetmelerinin nereye bağlı olduğunu herhalde açıklamaları ifade etmeleri gerekir. Yolsuzluktan dosyalar olan şu andaki genel başkanının televizyonlarda, gazetelerde ifade ettiği belediye başkan adayları ile ilgili partilerinden ihraç edilen bir kişiyi herhalde Amerika toplantısından sonra Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gösterdikleri şeklindeki basında yer alan ifadelerinde ne derece doğru olduğu konusunda senin bu konulara laf atmaya hakkın bile yok.
Lütfen karşılıklı konuşmayın.
Senin bu konularda laf atmaya hakkın bile yok. Yani yolsuzlukla partisinden ihraç edilen bir kişiyi Büyükşehir Belediye Başkanı olarak aday gösterme mecburiyeti ve bu ezikliği hissetmeden ifade etmesi de herhalde kendileri adına ortaya çıkabilir. Niye bunu böyle yaptık diye Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri de kendi içinde sorgulayabilir. Ama Sayın Başbakan'ın oğluyla ilgili bir düzmece operasyonla ifadeye çağırma adıyla yapılan kararda henüz daha ifadeye çağrılmamış, ne zaman yapılacağı da belli değil. Ama Birileri herkesten önce, bir iki tane gazeteci herkesten önce bu ifadeye çağrılma meselesini yayınlıyor. Sosyal medyada ifade etmeye çalışıyorlar, gazetelerde ifade etmeye çalışıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsilcisi de buradan mal bulmuş mağribi gibi başbakanın savcılıkça aranan oğlu başbakanın arabasında gidiyor ve bununla başbakan olduğundan dolayı onun nüfuzunu kullanarak yapıyor şeklinde açıkçası yargıya, yargılanmaya, insanların masumiyet karinesine aykırı bir şekilde davranarak burada Sayın Başbakanımızı, Sayın Başbakan'ın oğlunu ve AK Parti'yi töhmet altında bırakacak şekilde açıklamalar yapma haksızlığını ifade etmeye çalışıyor. Bakın değerli milletvekillerim, yapılan işlerle ilgili yargı işine devam edecek. Ama yargı tarafsız ve bağımsız olacak. Yargının bağımsızlığına amenna. Ama yargı tarafsız olamadığı sürece yargının verdiği kararlarda muhakkak ki tartışmaya konu olabilir. Henüz daha yargı aşamasına gelmeyen bir konuyu sanki varmış gibi ifade etmek, sanki varmış gibi ifade etmek, bu seçim süreci içerisinde birilerinin kara kampanya yapmalarına çanak tutmak, peşkeş çekmek ve onların taşeron olarak kullanıldığı gibi taşeronun taşeronu olma durumuna da getirmek söz konusu olabilir. Bakın değerli milletvekillerim, Türkiye 11 yıl içerisinde Cumhuriyet tarihi içerisindeki en güçlü dönemlerini yaşıyor. Bugün 11 yıl içerisinde Türkiye'nin küresel güçler içerisindeki bölgesel güç olma yolundaki attığı adımlar, küresel güçlerle artık figüran gibi değil bir aktör gibi ortaya çıkması birilerini rahatsız edebilir. Ama bu ülkede yaşayan her Türk vatandaşını memnun etmesi, gurur vermesi gerekir. Ama maalesef üzülüyorum. Muhalefet Partisi, ana muhalefet partisi bu gelişmeyi, bu iyileşmeyi, Türkiye'nin bulunduğu konumu, tarihi boyuncaki en yüksek noktaya geldiği konumu rahatsızlık içerisinde takip ediyor. Türkiye'nin geçmiş dönemlerdeki olduğu gibi talimat alan bir ülke haline dönmesi için dış güçler ve içerideki taşeronlarla birlikte yaptıkları olumsuz meseleleri sahiplenerek Türkiye'nin önüne tıkamakta ana muhalefet partisinin temsilcileri taşeronun taşeronu gibi hareket etmeye çalışıyorlar. Değerli milletvekillerim, bugün iki tane uluslararası sözleşmeyle Eskişehir Kültür Başkenti olması ile ilgili gruplarla bir anlaşma yaptık. Biraz sonra inşallah bu konuları değerlendireceğiz, gündeme getireceğiz. Yarınki çalışma programımız da belli. Yine siyasi parti gruplarımızla 5 tane sözleşme diye ifade ettik ama kaç tane çıkar? O da gruplarla yaptığımız görüşme çerçevesinde değerlendireceğiz. Fakat bu konuşmaları, bu yaptığımız meseleleri daha henüz ortada fol yok yumurta yokken birilerinin farklı bir maksatla ortaya çıkarıldığı ki bugün basında yer aldığı gibi 7 tane iş adamının Büyük ihaleleri kazanan iş adamları ile ilgili 25 tane torba içerisinde olan delilleri açmayan bir mahkemenin, bir savcının gözaltı kararı ile ilgili veya mal varlıklarını dondurma kararı ile ilgili yaptığı hareketi herhalde Türkiye'nin ekonomisine, Türkiye'nin uluslararası piyasadaki olumsuz olarak değerlendirilmesine ne büyük zararlar vereceğini herhalde hep beraber görüyoruz. Bugün Türkiye'nin içerisindeki bulunduğu olumsuzlukları Türkiye ekonomisinin kaybetmesinden hiç kimse memnun olmaz. Asgari ücretli de bundan kaybedecek, tüyü bitmedik yetim de bundan kaybedecek. Türkiye'deki 76 milyon bundan kaybedecek. AK Parti iktidarını yıpratmak üzere ortaya çıkarılmış bir senaryoyu, bir kurguyu, karalama kampanyasını ana muhalefet partisinin bu şekilde sahiplenmesi herhalde içler acısıdır diye düşünüyorum. Değerli milletimize havale ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Elitaş. Buyurun Sayın Hamza Çebi.